Bakın, ay,
Evet çocuklar, burası bir köy okulu sınıfı. Sizinki kadar geniş olmayabilir ama.
Yak hocam, yak.
Işıktan geldiğiniz için.
Hasan hocam, sen de bir şeyler söyleyecek mi?
Evet, çok mutlu olduk biz böyle bir ziyareti öncesinde planlarken sizinle de paylaştık. Çocuklarımızın hem yardımlaşma, paylaşmayı görsünler, öğrensinler, kardeşleriyle birlikte bu ortamı yaşasınlar diye geldik. Böyle bir plan
Teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk. Yani böyle büyük okullar ya da öğrencilerimiz böyle ziyarete geldiği zaman biz de gerçekten seviniyoruz. Ki çocuklarımız da çok mutlu oluyorlar. Gelecekleri için çok heyecanlıydı.
Evet. Biz de yıllarca Ali Hocam, köyde çalıştığımız için sizin duygularınızı anlayabiliyoruz. Köyde çalışmak, köyde okumak ayrı ayrı zorlukları olan bir olay. Biz de onu düşündük zaten. Arayan, soran birileri olduğunda ne kadar çok heyecanlandığımızı biliyoruz.
Güzel oldu. Yani yıllar sonra ilk defa böyle büyük okullardan gelenler oldu. Yani ilçe okullarından gelenler oldu. Biz çok mutlu olduk gerçekten. İlk ziyaret eden siz oldunuz. İnşallah bunun devamı da gelir.
İnşallah. Biz her zaman, her sene bunu tekrarlamayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Öğretmenimiz, bizim de çocuklarımız hediyeler getirdiler size.
Evet. İsterseniz şöyle arkadaşlarınızın sırasına bırakın. Biz onları sonra kendi aramızda güzel bir şekilde paylaştırırız. Birinci sınıflar, ikinci sınıflar hepsi burada.
Şöyle.
Buyurun, biz onları paylaştırırız.
Çocuklar, mutlu oldunuz mu hediyelerle? Evet. Ama sesiniz az çıkıyor. Teşekkür edin arkadaşlarınıza.
Ya bekle bir ya.
Daha gür sesle.
Evet.
Hediyeler için teşekkür ederiz deyin.
Hediyeler için teşekkür ederiz.
Bir daha istiyor musunuz, başka okullara gelsek mi? Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Hocam,
her zaman bekleriz. Her zaman buyurup gelsinler.
Hocam çok güzel, bak burası soba da yanıyor, sıcacık valla. Tamam.
Adım Erol. Çocuklar, ben 3C sınıfının öğretmeniyim. Şimdi benim çocuklarımla sizler tanışın. Adlarınızı siz onlara, onlar size söyleyin. Tanışın, kaynaşın. Hediyelerimizi diğer sınıfa bıraktık. Öğretmenler size verecektir oradan yine. Çocuklar, gelin gelin, görüşün, tanışın.
Hadi hadi. Nisa, sen zaten Uluculu değil mi? <laughs> Öyle mi?
Ama köyümüze sen hep geldin. Biliyorum ben seni.
Geç yavrum, geç, geç böyle. Furkan git.
Benim adım Furkan, senin adın ne?
Bu tarafta da siz başlayabilirsiniz çocuklar. Karışık olun, gidin böyle. Ben fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf geç yavrum. Geç, geç, geç. Git böyle çocuklar şey git. Git daha, git daha.
Geç Nisa, sen de konuş.
Su.
Geçin konuşun.
Çocukların yanına gidin çocuk. Geç, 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 geç. Geçin oralara.
Çocuklar yanlarına oturabilirsiniz.
Oturun hadi, yanlarına oturun.
Sohbet edebilirsiniz. Buyurun.
Evet.
Yavrum, sobaya dikkat edin.
Aynen.
Bakın burada ısınma şekli bizim gibi değil.
<laughs> Aynen, soba var.
Yani orada giysilerimizi sobaya dokundurmayalım. Bakalım isimleri bir sorun, tanışın.
Dur bakalım, dur.
Söyleyin sırayla. Melis hadi yavrum.
Öğrenci olması gerekiyor.
Geç Mete geç. Geç. Şuradan geç, şuradan başla. Ben Mete'yle başlayayım.
Toplamda 18 öğrencimiz var. Toplamda.
Evet, tanışın çocuklar arkadaşlarınızla.
Ben tanıştım.
Bir daha diğerleri tanışsın. Herkes dolaşsın, yanlarına gitsin.
Hocam toplam kaç öğrenci bu okulda? Ana sınıf hariç.
20 civarında.
20, ha.
Ana sınıfıyla beraber bir 30 öğrencimiz var.
Ha, tamam hocam.
Hocam üçüncü sınıflarımız, dördüncü sınıflarımız.
Üç kaç tane? Üç mü?
Hocam ana sınıfına hediye gitti mi?
Daha oraya gitmedik. Buradan sonra orayı gezelim.
Gezelim hocam. Öğrendiniz mi isimlerini?
Lojman olduğu için burası da önceden.
Biliyorum, biliyorum. Ben bu lojmanda yemek yedim. Burada bir öğretmen
Hangi hocanın yanında?
Burası evet hocam.
Adem Hoca vardı. Ondan önce.
Ondan sonra Hüseyin Hoca, Hüseyin Akın Hoca.